Öncelikle hepinize merhabalar. Ben Falcondra. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bu videomuzda güzel bir Minecraft o- videosu oldu. Ama videoya geçmeden önce size bir şey söylemek istiyorum. Ben bu YouTube işiyle birlikte hem de okuduğum için okul zamanlarında birazcık video işi aksıyor. Bu yüzden de iki haftada bir veya üç haftada bir video gelirse bilin ki bu yüzdendir. Şimdiden kusura bakmayın. O zaman iyi seyirler. Tam artık e, YouTube'da da dördüncü bölüme geldik. Bayağı da şey yaptık, artık elmas malzemelere geçme zamanı geldi bence. Ve sandık düzeni artık cidden gerekli bir şey haline geldi. Bizim burada bayağı da bir köylümüz oldu. Allah çok güzel oldu. Ben yirmi levelim. Artık bir büyü ım, faslına geçmek istiyorum. En azından bir servet üç bir elmas kazma yapalım ki o iş bitsin, ortadan kalksın. Onun için de benim otuz level olmam lazım. otuz level olmak da şu anda zor gibi çünkü bir X P kaynağımız yok, herhangi bir e, doğru düzgün X P kazanacağımız yer yok dediğim gibi. Bilmiyorum, madene gidip kömür de kömür, kızıltaş gibi madenler kazabilirim. Ya da Nether'dan şey yapabilirim. Kuvars kasabilirim. Bence Nether'dan kuvars kasmak şu anda en mantıklısı olur. Ardından eve gelirim. Şeker kamışlarımız var. İneklerimizi keserek şey yapabilirim. Şunu da açalım ya. Aydınlık görün. Keşke kalkan da alsaydım. Bak bir tane daha iskelet var. Ha, şunu açtım ben. yirmi iki. Yeter artık, gidelim. Şu taraftan mı geldim ben? Aşağıdan geldim. Oo. Evet, kaldık böyle. Evet, bloğumuz da bitti. Çok güzel. Aa, şey yapayım lan. Tahta kazma. Birkaç tane kazalım. Tahta kazma yapayım. Birkaç tane. Onlarla yavaş yavaş gideriz. Altı tane yap gitsin ya.
Aa, buldum lan. Okey. Çok şükür. Tamam, şunları da atabiliriz. Bakalım şu ama çalışmamıştır ki herhalde. Ama spawn'da çalışmıştır o. Oh lan. Şu sıcak yerlerden geldik. Ne güzel. Bu ne kadar çalışmış ya da çalıştı, e, çalışmış mı ona bir bakalım. Hmm, bir buçuk stack olmuş. Tamam güzel, şu iki tane kalacak şekil ya da şunları bir önce çiftleştirelim. Ardından full şeyleri bırakalım. Yavruları. Tamam. Tamam. Al lan size. Yapacak bir şey yok. Hmm, tamam. on bir tane. Elmaslar buradaydı. Bunu alacağız, bunu alacağız. Büyü. Obsidyen. Ha, obsidyenimiz yok. Obsidyeni harcadık. Şuradan dört tane obsidyen kazayım da geleyim bakayım. yirmi dokuz olmuşuz bu arada biz. otuz hala olamadık. Hı. Şimdi şöyle. Tamam, bunu nereye kuralım? Böyle evin yanındaki şu düzlük boşluk iyi gibi ya. Ondan sonra taşırız zaten gerekirse. Şöyle yaptık. Evet, yetmedi. Kaç tane daha? bir, iki, üç, dört, beş tane daha lazım. O zaman bakın şöyle yapalım. Şimdi ee, bizim bir sürü köylümüz var. Şimdi geçici olarak bir tane küçük bir e, köylü yeri yapalım. Bir tane köylünün falan sığabileceği. Onun içine bir tane çubukçu köylü koyalım. O e, çubukçu köylülerden de şey e, alalım. Nedir onun adı? Çubukları onlara satalım. Ardından hı, çok şükür.
Bir tane de şey yapalım. Kürek. Ben suyumu nereye koydum? Hiç bilmiyorum. Lan burada varmış ya dokuz tane. dokuz değildi o. Ee, şuradan. dört tane yaptık. Neyse bir şey olmaz. Topraktan o zaman şuraya dört ya da yakına bir yere yapalım şunu. Neyse şimdi elimizdeki çubukları falan şuna bir satalım. otuz olduk, güzel. Sen de level atla bakayım. İstesem daha bir sürü satabilirim. Ama şu anlık gerek yok. Bir tane yetti şu anlık. Ama deriye ihtiyacımız var artık daha fazla bizim şu anda yani. Şunları bir şöyle getirelim. Tamam. Ee, onların önüne de şey koyayım. Ee, çubukçu. Tamam. Ya da çubukçu yapmasak mı onları? Bak mesela bir kürsü koyayım. Ne verecek ona bir bakalım. Şöyle şu aralarını kapatalım da.
Hmm. Ama bu neden almıyor? Ah, aldı. Bağlanma lanetine ya. Bakalım buradan bir serveti çıkartırsak. Size ekran geliyor değil mi lan? Ha, geliyor. Bu biraz cinsmiş ya. İnekler bir büyümedi. Baksana koyunlar bile büyümüş. Hala inekler büyümedi. Tamam, bizim şimdi acilen deriye ihtiyacımız var. Ee, o yüzden. Deri de ineklerden kasılıyor. İneğimiz de bitti. Etrafta çok e, inek olduğunu da hatırlamıyorum ben ya. Bak burada da köyler üç dört tane kalmış galiba. Kaç tane ihtiyacımız var şimdi? Bir ona bir bakalım biz. Açmayayım müziği, YouTube'a yayınlarken sıkıntı olmaz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane daha kitapla ihtiyacımız var. Onun için de on beş tane deriye ihtiyacımız var. on beş deri. Bir tane. Ha gayret. Şimdi burada e, hemencik ben şu ş- şeyleri yapayım. Hıçkırık engellemezse tabii. Nerede lan bu şey? Kağıtlar. Ha şurada var. Kaç? üç, üç, altı, dokuz, on iki. Ha, kağıt yetmedi. Evet doğru. on beş tane gerekiyordu zaten. Bu, bu sefer de kamış mı yetmeyecek gerçekten ya. Benim burada vardı lan kağıdım.
Oha yani Deniz. <laughs> Kör müsün oğlum? Bu kadar kit- kitabın varmış ya la. Allah Allah. Sandık düz sandık düzeni vallahi şart. Hıçkırık yeter lan. dört beş lapis de alalım, bir daha git gel yapmayalım. Ve servet üç vallahi mük dört mükemmel oldu lan. Değdi değdi. Ee, şunları. Tamam şimdi. Evet şimdi zaten izlediğiniz Servet üç, Verimlilik dört gerçekten çok güzel oldu bu. Elmas kazmanız. Bunu fulleriz büyük ihtimalle ileride. Şimdi bir madene girelim. Maden ihtiyacımız vardı. Bir güzel bir elmas setimizi alalım. Ondan sonra da çıkıp ona büyü basalım. Hadi bakalım deyip geçelim şimdi. Ee, bunlar buranın hepsine gitmemiştim ben. Hatırladığım kadarıyla her yerine gezmemiştim. E, biz yemek almadık ki. Yani yemek almadık. Moonwalk yapalım bari. Hmm. Oo, hoş gelmişsiniz lan. Özlettiniz kendinizi ha. Tamam. Kaf bir tane kafamdan yemişim vallahi. Kaç oldu? Kötü kehanet. Sadece kötü kehanet. Bak şurası da yamuk duruyordu zaten. Güzel tamamlamış olduk orayı da.
Yeter bu kadar. Yemekte. Hadi gidebiliriz şimdi. Ben tekrardan konuşma yapayım da. Evet, şimdi e, her şeyimizi aldık. Hıçkırık tuttu bu arada, yayındayım. Kick nokta com slash Falcondra adresinde. Şimdi e, kazmamızı da yaptık. Güzel bir kazma oldu. Servet üç ver-, verimlilik dört. Yani bu şekilde bir madene gidelim, bir elmas setimizi olalım. O şekilde bir gelelim bakalım. Demirleri kazmayacağım artık. Artık. Ama kömürleri kazabilirim. Bak şurada zümrüt de var. Nerede lan bu? Üstüme atlama ha. Oh vallahi ne güzel. Aşağıda bak vardın var. Çağırma şeysi de orada ha. Lan bu ses veriyor lan. Nedir onun adı? Yarasa. Doğmaz inşallah. Başka var mı bundan? Yok. Ne olur gelme, ne olur gelme. Başka yok herhalde ama. Herhalde yok. Oh, elmaslar. Hep burası, burada bir sürü elmas vardır da. Vardının yeri de var orada. Çağırmaları da vardır. Büyük çünkü. Vardın yoksa güvenlidir abi yani. <laughs> otuz yedi tane, tamam. Bu kadar elmas bize yeter şu anlık. Direkt ben üstümü kazarak çıkacağım. Şuradan bir çıksam. Böyle öyle kazacağım. Yok lan, çıktım. Hmm, çok da uzakta değilim. Şurayı da kapatayım. Ve elmas setimiz ya. Ve yirmi beş tane de arttı. Mükemmel. Öf, mavi mavi mükemmel oldu he. Ama şimdilik giymeyeceğim. Buna büyü bastıktan sonra giyeceğim. Hatta ben bir göğüsle hemen büyü basayım. X P'miz de varken. Full zırhlı iskelet ne ya? Oha. <laughs> On yayı ne lan öyle? <laughs> Tak tak öldürdü vallahi ya. Ben setimi giymemişim ki. O yüzden. Şimdi gel lan. Tek sen mi zırhlısın oğlum? Kırılmazlık üç. Koruma üç. Pek iyi değil ama idare eder ya.